Front. Alper first.
Alper aldı mic'ı, şimdi kenara kaykı. Sahnede bir viper, sanırım bura jungle. İşte kelimelerin fight'ı. Bana börü yakışır, sana da kız tight'ı. Neyse, gidiyorsun terse. Bu seviye benim için kutu kutu pense. Bakıyorum James'e, anca rakibim olur kırk fırın ekmek yerse. Oğlum sen yılan gibi sinsisin. Konu rap'e gelince bebeklerin inlisin. Senin için oldum öcü, işte hayranı olduğun Türk'ün gücü.
Yüzün solmuş, evet olmuşsun öcü. Gıdıklar ancak beni bu Türk'ün gücü. Bana der herkes adamın dibi, giyerim tight, yes Superman gibi. Beni yanlış tanımışsın adamım, sinsi değilim ama yılan gibi sokarım. Hip and the hop, this is my thing. Sen türkü söyleden everybody likes it. Konuştukça sen rezil oluyorsun. Kendini jungle'da mı sanıyorsun? Aldım bak Alper başına belayı. Bence hemen pes et, şansın kalmayı. Ya, ya, ya. Alper, mescitte durumların ne haber? Alıyor musun gökyüzünden haber? Gelmiyorsun hiç samimi birader. Bırak bu işleri, gidip istifanı ver ver. Sessizce izliyorum seni. İndireceğim suratındaki o maskeni. Peşinde Thorvingen askeri. Okul değil mezarlık Alper'in meskeni. Kanka işlerin hep kolpa. Beş vakit fake hesapla kızları stalkla. Kendini daha fazla yorma. Bu konuda bana karşı hiçbir şansın yok ya.
Gökyüzünden haber çok, bize durum iyi. Kurmuş gibiyiz meleklerle koloni. Sana mı kaldı bro samimiyet ölçmek? Patronlar için değil istifa vermek. Öğrenirsin izle abini. Maske, soygun, bu neyin tabiri? Sanırım var gibi bir gönül yarası. Nedir seni bana düşman eden kuyruk acısı? Ateş olsan yer yakasın cürmün kadar. Sana rağmen gelecek hayatıma bir gün bahar. Ben koca derya, sen kurumuş bir gölsün. Yanındaki hazineyi görmeyen bir körsün.